Arabasıyla gezebilir miyiz?
<laughs> Tabii. Merhaba çocuklar. Sizi burada yangın binasında görmek çok güzel.
İtfaiye kamyonuyla gezebilir miyiz? <laughs> Tabii ki. Ama önce yangın güvenliği hakkında konuşmamız lazım. Ha. Önce binayı dolaşalım. Sonra arkadaşım Sparky ile Fatih ile tanışın. O da benim gibi bir itfaiyeci. Arkadaşım Sparky ile, köpeğim arkadaşım Sparky ile tanışın. O da benim gibi bir itfaiyeci. Bunlar itfaiyecilerin şey var. Giysileri, parlak kırmızı renkli bir şapkayı fark etmişim. Bu da kıyafetleri var, ceketleri, itfaiyecilerin ceketleri, itfaiye ceketleri. Köpek Sparky de var, itfaiyeci Sparky. O Sparky, köpek Sparky, o da onun gibi bir itfaiyeci. İtfaiyeci Steve böyle bir şey olduklarını görüyorsunuzdur tabii ki de. Özel olduğunu formatların, özel üniformalar, itfaiye üniformaları tabii ki bunlar. Ateşten korumamız içindir. Burada da yukarıdan bir merdiven varmış bakın. Oradan kayarak inilir aşağıya. Bir de şu itfaiye kamyonuna doğru gitmek için. İtfaiye kamyonuna doğru hızlı ilerlemek için oradan. Tabii ki. Böyle bir şey olduklarını görüyorsunuzdur ama önce biz yerde oldukları formalarını, üniformalarını bu formalardan böyle değildir. Şimdi acil durumda sırasıyla sırasındaca hızlıca kayarak aşağı kata itfaiye kamyonuna al indiğiniz direkten kayabilirsiniz. Tercih işte böyle olabilir miymiş? <laughs> Tabii ki, neden olmasın? Ama itfaiye kamyonu biz de kolayca kayabilir miyiz? İşte bakın geliyorum. Hop. Aa, çok güzel, inanılmaz. Yangın olduğunu nereden öğreniyoruz? Şimdi iyisini bana bırakın. Bu bilgisayarda 911 yapılan arama itfaiyecilerin bilgisayardayken biz oraya hızlıca nasıl gidebileceğini söyler. Caillou ve arkadaşları yangın güvenliği hakkında bilgi aldıkları için çok memnunlardı. Caillou daha çok itfaiye kamyonuyla gezeceği için sabırsızlanıyordu.
Caillou ve arkadaşları yangın güvenliği hakkında bilgi aldıkları için çok heyecanlıydı. Caillou daha çok itfaiye arabasıyla gezeceği için çok heyecanlıydı. İtfaiye kamyonuyla gezebilir miyiz artık? İtfaiyeci Steve onlar diyorsa tabii ki. Eğer bir itfaiyeci olacaksanız itfaiye kamyonunu kullanmayı öğrenmeniz lazım. İtfaiyeci Steve'in itfaiye kamyonunun neler yapabildiğini herkesin göstermesi için en çok da Caillou'nun fikriydi. Caillou babasının bahçe hortumuyla ne kadar olduğunu gördü ve şimdi de işte oldu. Ve sonra merdiven var. Gittikçe uzamış. Tepesine kadar tırmanıyor. Oldukça da iyiydi. Böyle bir şey salladı elini. Ve itfaiyeci Steve şimdi onu en sona saklamıştı. Şimdi itfaiyeci ekibi için siren düğmesine basmanı isteyeceğim senden. Siren ne işe yarıyor ki? Düğmeye basınca göreceksin. Caillou'nun bir arkadaşlarını biliyordum. Herkesin itfaiye kamyonunun geldiğini belli eden çok yüksek bir sesti. Caillou itfaiye merkezinde harika bir vakit geçirmişti. Büyüyüp gerçek bir itfaiyeci olmayı sabırsızlıkla bekliyordu. İtfaiye kamyonuyla gezeceği için çok heyecanlıymış.